Hemşerim merhaba.
Merhaba, merhaba.
Yahu geç kaldım. Bizim bir arkadaş tatlı gönderecekti Trabzon'dan.
Huy, ha vurayım bu kafaya. Unuttum onu.
Nerede unuttun?
Yani getirdiğimi unuttum. Buzdolabına duruyor. <laughs> Fadime'ye de aldım aynısından.
Ne diyorsun birader?
Dur ha buraya. Benim ifadem biraz kittir. Dur getireyim onu sana. Uy. Hay bundadır, hay şunda, helvacının kezunda. Ne fark eder da? Ha oydu, ha buydu. İkisi de aynı. Al bakayım abi. Tatlını getirdim.
Oo sağ ol canım. Zahmet oldu sana.
Ne zahmeti da? Sırtımda getirmedim onu. Ha bu otobüs getirdi onu.
Eyvallah kardeş.
Güle güle abicim, güle güle.
Ne oluyor? Ne oluyor ya?
Polis.
Polis mi?
Aç bakalım şu kutuyu.
Şey abi, tatlı otobüsle geldi.
Aç çabuk.
Tatlı mı? Ne tatlısı? Ne diyorsun arkadaş? Kim aldı senin tatlını?
Kim olacak sizin muavin? Bak, bana yanlış tatlı verdi.
He, Temel yapar öyle işte.
Adı Temel ha. Peki nerede şimdi?
Fadime'yi görmeye gitti. O da getirmiş o öyle bir tatlı. Öyle dedi bana.
Ne? Tatlı mı? Tatlı mı götürdü? Hangi mahalleye gitti bu Temel?
Temel abi, Temel abi.
Ha uşaklar, ne oldu?
O tatlıyı kime götürüyorsun?
Ben biliyorum.
Kime ula?
Fadime'ye götürüyorsun.
Ula siz dedektif misiniz? Tövbe tövbe.
Güle güle Müzeyyen Hanım, güle güle.
Ay teşekkür ederim. Ay sağ olasın. Ay, ay Temel de nereden çıktı?
Müzeyyen Hanım, Müzeyyen Hanım. Ha böreği trenciye mi götürüyorsun?
Aa, sen dedektif misin ayol?
Sana bir şey diyorum Fırıncı dayı.
De bakalım Temel.
Birisini çok sevdim mi kimsenin dedektif olmasına gerek yok. Herkes anlar bunu. Anladın mı?
Anlar gibi oldum.
Yaşın daha genç. Büyüyünce anlarsın.
Sen yok musun sen?
Vay be.
Ne oldu? Yağ mı bitmiş? Yağ mı bitmiş?
Ha, yağ azalmış.
Hiç mühim değil, hiç. Her tarafta yağ kaynıyor. Her tarafta yağcı dolu. Aman efendim, emriniz olur. Derhal efendim, sayenizde efendim. Siz olmasanız biz mahvoluruz efendim. Verin elinizi öpeyim efendim. Ayağınızın altını öpeyim. Poponuzu yalayayım. Kurbanınız olayım. Sayenizde avantaları kapayım efendim. Memlekette yağdan bol ne var be? Yağım bitti diye üzülme. Üzülme! <laughs>
Ulan sana deli diyen halt etmiş be. Ulan konuş be. Ulan helal olsun sana be.
Sana da helal olsun Ali abicim.
Aa.
Şoförlerin kralı.
Vay Temelciğim hayrola ya.
Hiç. İçimden sana yağ çekmek geldi Ali abicim.
Duydun mu? Duydun mu? Bu da yağcı, bu da. Her taraf yağcı dolu.
Dur ula şaka ettik.
Aa.
Bu niye delirdi böyle Ali abi?
Ya boş ver onu kıvırcık. Sen nasılsın onu anlat.
Sağlığınıza duacıyım Ali abicim. Acelen mi var Ali abicim?
Hı hı.
Müşteriye mi gidiyorsun?
Ha, değişmeyen müşteriye Temelcim. Behiye'yi alıp Kadıköy'e gideceğim. Bayram alışverişi işte anlarsın ya.
İyi edersin Ali abicim. Yengeme selam söyle.
Oldu Temel, hadi eyvallah.
Güle güle Ali abi, güle güle. <laughs> Tüh be! Fadime'yi soramadım. Nereye dur acaba?